Sağlık hizmetlerine önem veren ve bu konuda birçok yeniliği ilçeye kazandıran Beylikdüzü Belediyesi fizyoterapi hizmeti vermeye başladı. Fizyoterapi hizmetiyle evinden çıkamayacak derecede rahatsız veya engelli olan vatandaşların ortopedik ve nörolojik kökenli tüm bozukluklarına yönelik standart tedavi protokolleri uygulanıyor.
on kırk yaş arası hastaların birimde, diğer yaş gruplarındaki yani on yaştan aşağı ve kırk yaştan yukarı bulunan hastaların da evde tedavisini hedefleyecek bir plan yaptık. Normalde özel kliniklerde ya da devlet hastanelerinde almaları gereken primer yani başlangıç seviye bir fizik tedavi hizmetini burada vatandaşlarımız alabilecekler. Yani bir bilgi danışmanlığı ve yol gösterme. İkincisi de tedaviyle ilgili tedavisini alamamış, mağdur olmuş, işte bununla ilgili imkanı olmayan vatandaşların da belediyemize başvurarak belli belirli bir düzeyde, belirli seans sayılarıyla artık ihtiyacı olan ama raporu olmak şartıyla bu hizmet burada sağlanacaktır.
Buraya yeni taşındık. Buranın hizmetlerini bilmiyoruz. Ee, öyle bir yazdık. Hani hiç umudumuz yoktu mail atarken. Yani sıfır bir umut. Öylesine yazdık. Sonra o gün aynı gün bize cevap gelince biz o kadar şaşırdık ki biz bunu belediye başkanımızın başarısına, e, disiplinine hayran kaldık. Benim e, yürüme, işte ayaklarımdaki his, umudum dibe vurmuştu, sıfırdı. Çok karamsardım. Doğukan'ın başarısı sanki elinde, parmaklarında bir sihir var. Benim ayağım hareket etmeye başladı ama artık dedim inanamıyorum ya Rabbi. Çok çok teşekkür ediyorum. Tek umudum yürüyeyim. Elimde hediyelerimle, çiçeğimle başkanımızın makamına geleyim. Sizleri ziyaret edeyim.
Fizyoterapi hizmetinden yararlanmak isteyen vatandaşlar dört yüz kırk dört sıfır dokuz otuz dokuz numaralı hattan bilgi ve randevu alabilirler.